Bu adam sadece bifteği eline dokundurup garsona geri götürmesini söyledi. Garson şaşkına döndü. Bu restoranın en pahalı Wellington bifteğiydi ve birçok müşteri tarafından tadı övgüyle bahsediliyordu. Ancak adamın memnuniyetsiz bakışlarını gören garson yine de emir verdi. Garson ayrıldıktan sonra adam derin bir nefes aldı. Meğerse hiçbir şikayeti yoktu. Ama orada bedava yemek tuzağı kurmak için bulunmuyordu. Daha büyük bir planı vardı. Yakında ikinci bir biftek getirildi. Ama adam bir kez bakar bakmaz tekrar yapılmasını istedi. Restoranlarda yemek geri göndermek normaldi. Bu yüzden baş şef başlangıçta pek önemsemedi. Ancak adam yemekleri defalarca geri göndermeye devam edince şef öfkelendi ve yemeği bizzat kendisinin yapmaya karar verdi. Şefin hazırladığı biftek kusursuzdu. Ama adam yine de yeniden yapılmasını istedi. Garsonun başka seçeneği kalmadı ve hem şefi hem de yöneticiyi çağırdı. Adam biftekte bulduğu tüm kusurları sıraladı. Küçümsenmiş hisseden şef onu kovmak istedi. Ama adam kendisinin de bir şef olduğunu açıkladı ve mutfağa girmesine izin verirlerse şefe nasıl yapılacağını gösterebileceğini söyledi. Şef kışkırtılmış hissederek hemen kabul etti. Adam mutfağa girdi ve önce temizliğini denetledi. Sonra ocağa gidip bir filetoyu tavaya koyarak mühürledi, üzerine eşit şekilde karabiber serpti ve milföy hamurunda küçük delikler açtı. Hamurun yapışmasına yardımcı olmak için yumurta sürdü. Hamurun üzerine iki dilim peynir koydu. Bifteği sardı. Üzerine bir kat sarı hardal sürdü. Yüzeyine dekoratif bir desen çizdi ve sonunda bifteği fırına koydu. Sırada sos vardı. Gerçek bir meydan okumaydı çünkü adam yakın zamanda tat alma yetisini kaybetmişti ve baharatları ölçmek için sadece deneyimine güvenebiliyordu. Neyse ki tarifin her adımını ezberlemişti. yirmi beş gram şeker, beş gram tuz, beş gram taze çekilmiş karabiber, kırk mililitre kırmızı şarap ve ardından tereyağı, sekiz dakika soteleme. İşte böylece bir Wellington bifteği hazır oldu. Buraya kadar okuduysanız tebrikler, tam bir tarif aldınız. Yemeği tattıktan sonra şef adamın amacının kendi pozisyonunu ele geçirmek olduğunu hemen anladı. Ve böylece üstün yemek yapma becerileri sayesinde adam restoranın yeni baş şefi oldu.